Günaydın. Sabah çok erken kalkmıyorum. Sabah insanı değilim. 9 gibi kalkıyorum. Bir kahve içiyorum. 9.30 gibi atölyeye geliyorum. Zaten 10 adım evimden çıkıp atölyeme gelmek. 5 sene boyunca evimin bir odasında üretim yaptım tek başına. Sonrasında yetişememeye başladım. Ne ev ev, ne atölye atölye gibi oldu. Bir yerde bir karar vermem gerekiyordu. O arada bir tesadüf oldu. Hemen evimin yanındaki kiracı çıkıyorum dedi. Hemen dedim burası atölye olsun. Aradaki çiti kaldırdım, evleri birleştirdim. Şimdi sabah uyanıyorum, kahvemi içiyorum, 10 adımla işime geliyorum. Burada çok tatlı bir ekibimiz var. Hep beraber önce günü planlıyoruz. Sonrasında da üretime girişiyoruz.
I was sure that it'll be easier to clear you from my mind.
Aslında burası bir artık atölye oldu. Bunu böyle söylerken hala şey diyemiyorum. Çünkü o kadar alışmışım ki tek başıma ve evin bir odasında yapmaya. Evet, bir atölye ama her şeyi en özenli şekilde elde yapılıyor. Her anından, yani çamurun ilk döküm anından o paketin açılmasına, o heyecanımıza, üretirken ki sevgimizi katmamıza, sonrasında paket, o etiketi yapıştırmak. Çünkü kendim o paketi açsam hani acaba nasıl gider, ne beni mutlu eder düşünerek hep yola çıktığımız için burada beni gerçekten çok mutlu ediyor. İnsanlar alt tarafı bir alışveriş diyeceksiniz. Ne var? Sen üretiyorsun, kargoluyorsun, gönderiyorsun. Öyle mesajlar geliyor ki çok güzel anlamlar yüklüyorlar. Ve hep şey diyorum, çok güzel bir yerden başladım. Çok keyifli bir noktaya geldim. Artık aramızdaki şey bir alışverişin çok ötesine geçti. Gelen mesajlar, hani paketi alanların hani mutlulukları, sonrasında onu evinin en güzel noktasına koyup o noktadan gelen hani fotoğraflar inanılmaz tatmin edici bir şey. Ve hep her paketi açan insan da bu algıyı hiçbir zaman, hiçbir zaman bozmayacak şekilde Ve elimizden geldiğince talepler o kadar çok ki yetişmeye çalışıyoruz. Bazen çok aksıyor, bazen 10 günler beklettiğim insanlar oluyor. Ama günün sonunda yine o teşekkür almak bizim için çok mutluluk verici. Çünkü onlar da biliyorlar, yani burada böyle bir fabrika üretimi yok ya da ne bileyim Çin'den gelen kolileri açıp içinden 10 tane paketi oraya göndermiyoruz. Keşke kağıda çizdikten sonra ürünü eline almak hani bir gün sürse ama maalesef sonucu görmek en az 10 günlük bir süreci gerektiriyor. Çünkü seramik gerçekten çok meşakkatli bir üretim süreci. Bir yerde de biz hızlı üretmeye çalışsak da maalesef doğası gereği, kimya gereği hızlanamıyoruz. Çünkü öncesinde çamurdan modelleyip o formu vermek, sonrasında o çamurun kendine gelmesi için ona biraz vakit vermek, iyice kuruduktan sonra ilk fırın, her fırında 24 saat kalıyor. Toplam 3 kez fırınlanan bir ürün 10 günün sonunda ancak elimize almaya uygun hale geliyor. Tabii bunun avantajları da var, dezavantajları da var. Birincisi, benim için en büyük avantajı büyük keyif. Çünkü bir şey hayal ediyorsunuz ve onun o süreçlerinde en son fırını açtığınız zaman hani şu şıkır şıkır görüntüyü görmek inanılmaz büyük bir keyif. Ama bazı günlerde işte biraz böyle telaş, aman hadi birazcık hızlanalım dediğiniz zaman da çok acımasız cevaplar verdiği günler oluyor. Ben şeyin çok farkındayım. Hani herhangi bir fincanla kahve içmektense hani bunu eline aldığı zamanki o hissi hissetmek. Çünkü nihayetinde bu duyguya hitap eden bir şey. Yani sadece tadını değil de bunun üzerindeki bu el işçiliğini, bu özeni, bu belki maker's mark, yani elimin izinin çıkması, bir fabrika üretimi olmadığı için bunun yamukluğunun olması buna bir karakter katıyor bence. Ve artık insanlar bu karakterli şeylerin peşinde koşuyorlar ve buna sahip olmak istiyorlar. Bunun parçası olmak, bunu insanlara hissettirebilmek çok güzel bir şey. Diyeceksin ki alt tarafı fincan. Ama sabah kalktığım zaman ben ilk elime bunu alıyorum. Ve bunun duygusu belki o günümün güzel geçmesine sebep oluyor. Ve bunu bazı insanlara sağlayabiliyorsam ne mutlu bana.